Başladık.
Hadi.
Evet, Metehan bugün ne yapacağız?
Bütün meyve ve sebzeleri öğreneceğiz.
Evet, peki o zaman kolayla başlayalım Metehan. Bal kabaklarını sayabilir misin? Kaç tane var?
Araba, abuçayı soyayım. Abuça soy.
Ama ön- önce kolaydan başlayalım.
Hı?
Daha az sayı.
Kolay geldi.
Evet, bal kabaklarını say bakalım mesela kaç tane varmış?
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş.
Baş, baş, baştan say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hayır. Yanlış sayıyorsun.
Ama basit bir, bir yatağının bir de benim bir de babanın bir de anneannenin bir de annenin.
Evet. Aa, çok oldu ama. Hadi şu bal kabaklarını bir daha sayalım tekrardan.
Bir,
Evet.
iki, bir, iki, üç, dört.
Evet. Evet. Bravo.
Dört tane.
Şimdi bir de marulları sayalım mı? Kaç tane marul varmış?
Evet, mayol.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
Evet. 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 Bravo. Harikasın. <laughs> Peki, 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 peki. Şu dallardaki domatesleri sayalım mı?
Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Süpersin. Bunu da yaptık. Şimdi biraz daha zorlaştıralım mı?
Hı?
Peki, peki.
Havuç.
O pırasayı sayalım önce bence.
Hı?
Hadi pırasaları say bakalım Metehan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Süpersin. Süpersin Metehan. Metehan şimdi en zoruna geçelim mi?
Evet.
Havuçları say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Evet. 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 Süpersin. Bunların da hepsini saydın. Peki basit bir şey sorayım Metehan.
Evet, basit bir şeyler sor.
Karp, karpuzları say bakalım. Kaç tane karpuz var burada?
Bir, iki, üç, dört.
Evet. Süpersin. Peki Metehan, Metehan mısırları sayar mısın mısırları?
Evet, bir şeyler Hayır.
Evet, say bakalım.
Kötü bir şeyler benim için.
Sen kötü, evet, mısırları sevmiyorsun değil mi? Ama aslında çok lezzetliler.
Hı? Ama daha dişi vermedi bana.
Evet, sana ta-
Daha tutu verdi.
evet sen çok sevmedin değil mi mısırı?
Tam, tanıma derdi daha tutu.
Hadi şimdi şu mısırları say bakalım bir.
Bir, iki, üç ve dört.
Süper. Peki
Siyah verdi bunda.
burada göstermemişler mısırları. Onu biz sorduk.
Ben hadi siyah soyayım.
Ama küreği de mesela koymayı unutmuşlar değil mi resme?
Ee, dur bir dakika. Arayabiliriz dürbünü.
Arayabilir miyiz dürbünle?
Evet, hadi.
Hadi bir bak bakalım. Bak bakalım. Bulabildin mi?
Evet, bulamadım.
Aa, peki ayçiçeğini biliyor musun? Ayçiçeklerini say bakalım. Kaç tane ayçiçeği var? Aa,
Ee, ay ay bunu.
bak bakalım. Bulabildin mi?
Evet, bulamadım.
Aa, peki ayçiçeğini biliyor musun? Ayçiçeklerini say bakalım. Kaç tane ayçiçeği var? Aa,
Ee, ay ay bunlar ya.
onlar ay, yağ mı?
Evet ya, bizim evimizde yağ vardı ya.
O, o, o zaman onlar yağa mı dönüşüyor?
Evet, bunlar yağ dönüşüyor. Hadi yağları sayayım.
Vay. Hadi ayçiçeklerini say önce bir.
Ee, dur bir dakika.
Evet.
Hadi. Bir yağ, iki yağ ve üç yağ.
Evet. Evet. Harikasın. <laughs> O zaman hadi teşekkür edip kapatalım mı videoyu?
Evet ve banyo yapacağım.
Evet, banyoya git.
Sen devam et, tamam mı bak?
Tamam babacığım. Hadi ki seni çok seviyorum. Görüşürüz.